My creator.
But then a lot of nice things turn bad out there.
Bu videoda karanlığın tanrısı Knull ve gezegenlerin katili Galactus arasındaki olası bir mücadelede kimin nasıl kazanacağını detaylı bir şekilde açıklayacağım. Venom The Last Dance filmiyle birlikte Knull sonunda ortaya çıktı ve bununla birlikte MCU'da yer alan en güçlü karakterler listesinde ilk üçe girmeyi başardı. 2025 yılında vizyona girecek Fantastic Dörtlü filminde ise Galactus'u göreceğiz. Hatta Fantastic Dörtlü'nün sızdırılan fragmanında bile Galactus'u göstermişlerdi. Bu da akıllara şu soruyu getiriyor. MCU'da yer alan en güçlü iki göksel varlık yani Knull ve Galactus arasında bir mücadele gerçekleşseydi bunu kim kazanırdı? İşte bu videoda sizlere tüm detayları açıklayacağım dostlar. Ancak başlamadan hemen önce kanalda yeniyseniz ve içerikleri kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
And skill. You must face the World Eater known as Galactus.
İlk olarak Galactus'un güçlerinden ve neler yapabildiğinden bahsetmek istiyorum. Galactus ve Knull'un bir diğer ortak noktası ise her iki varlığın da evrenden çok daha yaşlı olmasıydı. Çünkü her ikisi de bir önceki çoklu evren döngüsünden geliyor ve Eternity'den bile daha yaşlılar. MCU'da Eternity 7. çoklu evren döngüsüdür ve Galactus 6. çoklu evren döngüsünden sağ kurtulmayı başaran tek varlıktı. Knull'un hangi çoklu evren döngüsünden sağ kurtulduğuysa hala bilinmiyor. Belki de 1. hatta 2. çoklu evren döngüsünden sonra bile hayatta kalmış olabilir. Bu nedenle Knull ve Galactus arasındaki yaş farkını henüz bilmiyoruz. Ama dediğim gibi her iki karakter de Eternity'den önce yaratıldı ve bu yüzden ölümsüz varlıklardı. Marvel evrenindeki ölüm yani Death sadece 7. kozmozda yaratılan varlıklar için geçerliydi. Knull ve Galactus'un ölümsüz olmasının sebebi de aslında buydu. Aynı şekilde kara elfler de mesela evrenden önce yaratılmışlardı, bu yüzden ölümsüz varlıklardı. Celestials ırkı ise evreni genişleten, büyüten ve hayatın devamlılığını sağlayan bir türdü. Hani evren sürekli genişliyor ve sürekli büyüyor diyoruz ya, işte bunu sağlayan varlıklar Marvel'da Celestial ırkıydı. Yani Marvel'ın kurgusuyla gerçek dünyanın kurgusunu karıştırmamak lazım. Sonuçta burada bir kurgusal evren izliyoruz. Sahip oldukları kozmik enerji sayesinde gezegenler, galaksiler ve yıldızlar yaratarak yeni yaşamların oluşmasını sağlıyorlardı. Ancak evrende bir süreklilik sağlanması için yaşam üretildiği kadar yok edilmesi de gerekiyordu. Bunun içinse Galactus görevlendirilmişti ve Galactus gezegenlerle beslenen bir varlıktı. MCU'da canlı hayatın olduğu her gezegende bir göksel varlık olduğunu biliyoruz. Teknik olarak Galactus hem canlı hayatın olduğu gezegenlerle hem de göksel varlıklarla besleniyor. Zaten çizgi romanlarda aynı anda 4 göksel varlıkla savaşmış ve bir tanesini öldürmüştü. Bu yüzden Galactus'un tek bir göksel varlıktan çok daha güçlü olduğunu ve aynı anda birkaç tanesiyle birden savaşabileceğini belirtmekte fayda var. Galactus'un sahip olduğu kozmik enerji, Celestials'ın kozmik enerjisiyle zıt bir kuvvete sahipti. Sadece Silver Surfer'a yüklediği enerji bile evrenin temel yapısıyla tamamen zıt bir kuvvete sahip. Ayrıca çizgi romanlarda Silver Surfer en bitik formundayken bile Knull'a hasar verecek kozmik enerji dalgası üretmişti. Galactus tam beslenmiş formundayken yani tüm gücüne ulaştığında kesinlikle Knull'a hasar verebilirdi.
Yine çizgi romanlarda Thor Galactus'un sahip olduğu tüm güçleri emdiğinde Black Winter'ı yok etmeyi başardı. Black Winter'ın Knull'dan daha güçlü olduğunu düşünecek olursak Black Winter'ın karanlığı ve evrenleri yok eden gücü bile bu kozmik enerji karşısında hiçbir şey yapamıyor. Yani en güçlü formlar üzerinden yorum yapacak olursak Galactus'un bir tık daha üstün olduğunu belirtmekte fayda var. Ancak olaya saf enerji kuvveti olarak bakmak maalesef ki yetersiz kalacaktır. Eğer Knull'u saf enerjiyle yenmek mümkün olsaydı en kudretli Celestial'lar bile ona hizmet etmek zorunda kalmazlardı. Bu yüzden hızlı bir şekilde Knull'un güçlerine ve özelliklerine değinmek istiyorum. Knull fiziksel olarak güçlü ve uzun bir karakter olsa da en büyük özelliği simbiyotları üretebilecek güce sahip olmasıydı. King in Black olarak Knull karanlık bir boyuttan çektiği simbiyot parçalarına yaşam vererek onları güçlendirebiliyordu. Bu sayede All Black Necrosword'u yaratmıştı. Necrosword öyle bir simbiyottu ki bir göksel varlığın tüm kozmik enerjisini içine çekmişti. Yani Necrosword'un sese ve ateşe karşı hiçbir zaafı yoktu. Ancak All Black Necrosword'la ilgili detaylar sadece bununla sınırlı kalmıyor dostlar. All Black Necrosword daha ilk yaratıldığında bile bir göksel varlığı kesmeyi başarmıştı. Daha sonra All Black Necrosword defalarca kez el değiştirdi. En sonunda Galactus bile All Black Necrosword'a sahip olmuştu. Burada önemli olan en büyük detay nedir biliyor musunuz? Küçücük simbiyotik bir kılıcın göksel varlık kadar büyük olan Galactus'u kaplamasıydı. Ayrıca Galactus elinde bu silah olmasına rağmen Ego ile olan savaşını kaybetmişti ve Ego All Black Necrosword'la kaplanarak Galactus'u yok etmeyi başardı. Şimdi bu noktada şunu anlamamız gerekiyor ki Knull'un yarattığı simbiyotlar Galactus'un kozmik gücünden çok daha üstünler. Hani videonun başında Silver Surfer en bitik formundayken bile Knull'a zarar vermeyi başardı demiştim ya, ama devamında yaşanan şeyler çok daha farklıydı. Knull simbiyotları sayesinde Silver Surfer'ı kaplayıp kendisine hizmet etmesini sağlamıştı. Yani Knull'un en büyük özelliği olan simbiyotları onun için her şeyi yapabilir. Göksel varlıkları bile kaplar ve her birini kontrol eder. Venom ya da diğer Klyntar simbiyotları Knull'un sonradan yaratacağı simbiyotlar kadar güçlü olmadıkları halde bile neler neler başarıyorlar. Knull All Black seviyesinde simbiyotlar yaratabileceği için Galactus da dahil olmak üzere diğer tüm göksel varlıkları kontrol edecek güce sahipti. Hatta Ego bile All Black Necrosword tarafından parçalanmış ve simbiyotun gücüne dayanamamıştı. Yani bu noktada dostlar, eğer Galactus'un en güçlü formundan bahsediyorsak Knull'un da en güçlü formundan bahsetmemiz gerekecek. Ancak Knull en güçlü formunda olmasa bile, yani en zayıf formundayken bile Galactus'un en güçlü formunu yenebilir. Elinde All Black Necrosword ve üzerinde simbiyotik zırhı ile birlikte Knull, Galactus'un 1 milyon gezegenle beslenmiş olan formunu bile kontrol ederdi. Zaten simbiyotlar kozmik varlık sınıfında yer aldığı için kozmik varlıkları da kaplıyorlar ve onların DNA dizilimini kopyalayabiliyorlardı. Celestials ırkı bir uzaylı türü olduğu için onların da bir gen dizilimi olduğunu belirtmekte fayda var. Yani Celestials ırkı robot falan değildi. Sadece çok güçlü metalle kaplı olan zırhlara sahipler ama içlerinde canlı yaşam formları bulunuyordu. Bunun iki farklı örneğini MCU'da göstermişlerdi. Ego'nun kozmik beyni aslında bir göksel varlığın beynini gösteriyordu. Yani her göksel varlığın kafasında buna benzer bir beyin vardır. Ayrıca Guardians of the Galaxy serisindeki Knowhere sahnelerini izlerseniz göksel varlığın kafasından ilik suyu çıkartıyorlardı. Bu yüzden simbiyotlar hem Galactus'u hem göksel varlıkları hem de kozmik varlıkları kaplayacak güce sahiplerdi.
Yani şöyle düşünün, Ego'nun gezegen ve cansız olan yüzeylerini bile kaplayabiliyorlardı. Hadi Ego'nun bir göksel varlık olduğunu düşünelim ancak yine de fark etmez. Çünkü Knull elindeki simbiyotlar sayesinde istediği her gezegeni kaplayıp ele geçirebiliyordu. Knull zaten ölümsüz bir karakter olduğu için onu fiziksel hasarla asla yok edemezler. Yalnızca saf tanrısal enerji ve Enigma Force gibi saf ışık tarafından yok edilebilir. Bu yüzden Galactus'un serbest bırakılmış bir Knull karşısında hiçbir şansı olmazdı. Knull'u dizginleyen ve hapseden milyonlarca simbiyot Galactus'u kaplasaydı onun içindeki tüm enerjiyi emip Galactus'u öldürebilirlerdi. Ancak milyonlarca simbiyot Knull'u öldüremiyor ve sadece onu dizginlemeye çalışıyorlar. Aslında bu bahsettiğim kavramlar bile Knull'un Galactus'u her halükarda yenebileceğini kanıtlamış oldu. Knull'un bir diğer avantajı ise beslenmesine gerek yoktur. Knull ya da Celestial'ların gücüyle yarattığı hiçbir simbiyotik silahı beslenmek zorunda değiller. Öte yandan Galactus eğer yeterince iyi beslenmezse ölmeye başlıyordu. Hatta bir noktadan sonra o kadar zayıf düşüyor ki içinde tek bir damla kozmik enerji kalmıyor. Vücudundaki hasarı bile iyileştiremiyor ve yavaş yavaş küçülüp ölmeye başlıyor. Eğer Klyntar simbiyotları bir şekilde Galactus'u kaplasaydı ve gücünü emmek yerine sadece uyutsaydı bile Galactus Knull kadar dayanamayacak ve ölecekti. Knull serbest kaldığı anda eski gücüne tekrardan kavuşacak. Yani hiçbir şey kaybetmeyecek çünkü Knull en başından beri karanlığın içinde yaşıyordu. Hiçbir şeyle beslenmiyordu ve sonsuz bir kuvvete sahipti. Dolayısıyla dayanıklılık ve irade anlamında bile Knull'un son derece güçlü olduğunu belirtmekte fayda var. MCU'da Galactus ve Knull çoklu evrende sadece bir tane olan varlıklardı. Muhtemelen hem Galactus hem de Knull istediği evrene portal açabilecek güçlere sahip. Galactus'un bilgeliği sadece elçilerinden geliyordu. Elçilerinden aldığı bilgiler sayesinde gezegenler ve medeniyetler hakkında bilgi kazanıyordu. Ancak Knull simbiyotikleri sayesinde sonsuz çoklu evren bilgeliğine ulaşmış olan bir varlıktır. Knull hemen hemen herkes hakkında bilgiye sahiptir. Zaten simbiyotları yaratıp farklı gezegenlere ve evrenlere yollamasının asıl sebebi de buydu. Dolayısıyla Knull şu anda Galactus'tan bile çok daha tehlikeli demek doğru olur. Hatta Knull serbest kalırsa Galactus'u öldürmek yerine onu da kendi ordusunun bir parçası yapabilir. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.